Dostlar herkese selamlar. üç bin iki yüz doksan dört sayılı Sosyal Yardımlaşma ve Dayanışmayı Teşvik Kanunu'nun özetinin özetini ve yüz soru cevap videosunu hep birlikte işleyeceğiz. Bu P D F'e ulaşmak istiyorsanız, e, yorum kısmına P D F istediğinizi belirtebilirsiniz ya da Instagram'dan şu adresten bana ulaşabilirsiniz. Bismillah, başlıyoruz. Kanunun amacı. Bu kanunun amacı fakir, muhtaç ve zaruret içinde bulunan vatandaşlara ve Türkiye'ye kabul edilmiş kişilere yardım etmek. Buradaki Türkiye'ye kabul edilmiş kişiler ifadesi önemli kıymetli dostlar. Sosyal adaleti pekiştirici tedbirlerle gelir dağılımında adaleti sağlamak, toplumda sosyal yardımlaşma ve dayanışmayı teşvik etmek. Hemen şöyle bir kapsamına bakalım. Sosyal güvenlik kurumlarına tabi olmayan, gelir aylık almayan muhtaç kişileri kapsar. Küçük yardımlarla üretken hale gelebilecek bireyler, genel sağlık sigortası kapsamındaki kişilerin katkı payları da kapsam içindedir kıymetli dostlar. Sosyal güvencesi olan ama asgari ücretin bir bölü üçünden az gelirli kişiler de bu kapsama alınabilir. Buradaki üçte birlik ifade önemli. Acil durum ve afet mağdurları, şehit yakınları ve gaziler kap-, yardım kapsamındadır. Kuruluş hemen bir bakalım. Sosyal Yardımlaşma ve Dayanışmayı Teşvik Fonu Türkiye Cumhuriyeti Merkez Bankası nezdinde kurulur. Fon, Cumhurbaşkanı'nca görevlendirilen kişi veya bakana bağlı olarak çalışır. Fonun gelirlerine hemen bir bakalım. Fonun gelir kaynakları diğer fonlardan yüzde ona kadar aktarım Cumhurbaşkanı kararıyla, genel bütçeden ödenek, trafik cezalarının yarısı, RTÜK reklam gelirlerinin yüzde on beşi, bağış ve yardımlar bu fonun gelirleridir. Buradaki yüzdelik dilimler önemli olabilir. Diğer gelirler ise gelirler en geç takip eden ayın on beşine kadar Türkiye Cumhuriyeti Merkez Bankası fon hesabına yatırılmalıdır. yüzde beşe kadar kısım, kısmı engelli ve yaşlı hizmetlerine aktarılabilir. Fonun işleyişine hemen şöyle bir bakalım. Fonun işleyişi ve dağıtım esasları yönetmelikle belirlenir. Engellilere yönelik destek programları için ayrı yönetmelik çıkarılır. Bu önemli. Denetime hemen bir bakalım. Fon Cumhurbaşkanlığı Denetim Kurulu tarafından denetlenir. Vakıflar her il ve ilçede Sosyal Yardımlaşma ve Dayanışma Vakfı kurulur. Mütevelli heyeti, vali, kaymakam, belediye başkanı, kamu kurum temsilcileri ve sivil toplum temsilcileri ile hayvanseverlerden, şey pardon, <laughs> hayırseverlerden oluşur. Büyük şehirlerde bazı üyeler doğrudan vali tarafından belirlenir. Vakfın gelirleri ise fondan aktarılan paylar, işletme ve iştiraklerden gelirler ve diğer gelirler olmak üzere ayrılır. Vergi muafiyetleri fon ve vakıflar şu vergilerden muaftır. Kurumlar vergisi, iktisadi işletmeler hariç, veraset ve intikal vergisi, her türlü işlem ve mal varlığına ilişkin vergi, harç ve fonlardır. Bağış ve yardımlar da vergiden muaftır. Gelir ve kurumlar vergisi matrahından indirilebilir. Haciz yasağında ise sosyal yardımlar ve iki bin iki yüz, e, iki bin yirmi iki sayılı kanun kapsamındaki aylıklar haciz edilemez, devredilemez. Bu anayasa ile de güvence altındadır dostlar. Bu kanun ile de güvence altındadır. Yurt ve pansiyonlar ise vakıflar fon kaynakları ile yurt ya da pansiyon yapabilirler. Hazine arazilerinde yapılan binalar doğrudan hazineye intikal eder ve kamu kurumlarınca kullanılır. İstihdam teşvikinde ise son bir yılda düzenli nakdi yardım alanların ikamet ettiği evlerdeki işsiz birey, bireyler özel sektörde istihdam edilirse işverenin S G K işveren primi bir yıl boyunca Aile Bakanlığı'nca karşılanır. İşe alındığı yıl öncesi çalışan sayısına ek olmalıdır. İşveren S G K'ya borçlu olmamalıdır. Üç kez iş veya programını reddeden kişinin sosyal yardımı bir yıl kesilir. Tahsilat ve yaptırımda ise gelirler kamu alacağı sayılır. Ödenmeyenler altı bin yüz seksen üç sayılı amme alacaklarının tahsili usulü kanununa göre tahsil edilir. Yürürlük ve yürütmede ise bu kanun bin dokuz yüz seksen altı tarihinde yürürlüğe girmiştir. Yürütme yetkisi önceden Bakanlar Kurulu'ndaydı. Şimdi Cumhurbaşkanlığı bunu yürütmektedir. Hemen yüz soru cevabı bakalım karışık bir şekilde. üç bin iki yüz doksan dört sayılı sayılı kanunun amacı nedir? Fakir ve muhtaç kişilere yardım etmek, sosyal adaleti sağlamak, gelir dağılımını düzenlemek ve dayanışmayı teşvik etmektir kıymetli dostlar. Vakfın gelir kaynakları nelerdir? Fon payları, işletme ve iştirak gelirleri diğer gelirlerdir. Fonun çalışma esasları nasıl belirlenir? Yönetmelikte belirlenir. Fon gelirleri hangi ayda yatırılmalıdır? Tahsil edilen ayı takip eden ayın on beşine kadar yatırılmalıdır. Vakıf mütevelli heyetinde köy muhtarlarının yerine kim geçer? Köy bulunmayan yerlerde bir mahalle muhtarı daha heyete alınır. Fon gelirleri hangi kanunla tahsil edilir? altı bin yüz seksen üç sayılı amme alacaklarının tahsili usulü hakkında kanun ile e, tahsil edilir. Fonun sosyal destek uygulamalarına ilişkin usul ve esasları kim belirler? Aile ve Sosyal Bak- e, Politikalar Bakanlığı ilgili kurumların görüşü alınarak belirlenir. Vakıf üyeleri hangi kamu görevlisi değilse nasıl belirlenir? Vali veya kaymakam önerisiyle İl Genel Meclisi tarafından seçilir. üç bin iki yüz doksan dört sayılı kanun ne zaman yürürlüğe girmiştir? on dört Haziran bin dokuz yüz seksen altıda yürürlüğe girmiştir kıymetli dostlar. Bu P D F'i Instagram'dan ya da YouTube'dan isteyebilirsiniz kıymetli dostlar. Kendinize çok iyi bakın. Allah'a emanet olun.